Evet Merve Nur, alayım sorumu.
Hocam, biyoeşdeğer doğal hormon tedavisi adı altında eczanelerin hazırladığı ilaçlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu da güzel bir soru. Majistral olarak eczanelerde hazırlanılan bu ilaçlar aslında kadınların, insanların düşündüğü gibi doğal bitkilerden hazırlanmış ilaçlar değil. Bunlar bizim biyoeşdeğer hormon replasman tedavisinde kullandığımız hormonların belli oranlarda majistral olarak kutu içerisinde yerleştirilmesiyle oluşuyor. Buradaki sıkıntı şu, bir kere hangi östrojenin, hangi progesteronun bunun içine konulduğu konusunda fikrimiz yok. Bir, ikincisi de doz ayarı olmadığı için sen de biliyorsun, bize bunları kullanan birçok hasta rahim içi doku kalınlaşması ve kanamayla geliyor. Dolayısıyla majistral olarak hazırlanan bu